Hepiniz yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden kanalımıza. Şimdi uyandım. Birkaç gündür aklımda olan bir şey, bir video vardı. Aklımda olan bir video vardı. Onu çekmek istedim sizler için. Kısa bir video. Milli takımla alakalı. Ancak milli takımla alakalı hiç yok santraforsuz oynadı. Yok aslında kötü oynadık. Şutumuz yok falan gibi yorumlar asla yapmayacağım. Fatih Terim'den haz etmediğimi, sevmediğimi sizlere daha önce söylemiştim. Biliyorsunuz. Ama sonuçta biz bir turnuvaya gidiyorsak bunun başında da bir takımın başında ilk mesela kötü sonuçlarda eleştiriyorsak hocayı, o zaman ilk önce tebrik etmemiz gereken de hocadır. Hocamızı tebrik ediyorum. Bakın sevmiyorum ama hocayı demiyorum, hocamızı diyorum. Hepimizin hocasıdır. Kimse sevmek zorunda değildir ama saygı göstermek zorundadır. Ben bunu daha önce anlattığım zaman holiganlar var. Fanatikler demiyorum, bakın holiganlar var. İşte bazıları tepki gösteriyor falan. Yani sanki herkes sevmek zorundaymışız gibi. Hatta bir tane abonelerimizden şey var. Matematiğin Kralı diye bir arkadaşımız var. Sen de kimseyi sevmiyorsun Galatasaray'dan falan. Sevdiği futbolcular da olduğunu söylemiştim de ayrıca sevmek zorunda değilim. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Yani siz beni sevmek zorunda değilsiniz. Ben onu sevmek zorunda değilim. Önemli olan saygı gösterip göstermediğimizdir. İşte diyeceğim şu ki hiç sevmememe rağmen adam bizi, ya gerçi şimdi baktığın zaman zaten götürmesi lazım. 3 takım gidiyor bilmem ne falan filan da hepsini geçelim. Sonuçta bizi oraya götürüyor mu? Götürüyor. Başarı mıdır? Başarıdır. Allah razı olsun. Hepsinden. Kendisinden, hocamızdan ve futbolcularımızdan. Üzüldüğüm bir şey var. İlk önce onu söyleyeceğim. Facebook'ta bazen bir şey oluyor. Mesela atıyorum. Şu an işte atayım işte Burak Yılmaz diyeyim mesela. Burak Yılmaz gol kaçırıyor. Hayda Fenerler başlıyor. Burak bilmem seni bilmem ne yapayım. İşte ne bileyim Fenerli bir Volkan Şen gol kaçırıyor. Galatasaraylılar daha Fenerli değil mi? Ya arkadaşlar bunları bırakın bakın. Hep söylüyorum milli maç orada Fenerbahçe, Galatasaray. Fenerbahçe, Galatasaray bunların hiçbiri yok. Oradaki Caner, Burak, Selçuk İnan bunların hepsinin üstündeki milli forma hepimizin forması Galatasaray falan değil. Yani lütfen milli takımda holiganlık yapmayın. Milli takım hepimizin takımı. Fatih Hoca hepimizin hocası. Sev, sevme benim gibi ama saygı göster. Neyse asıl diyeceklerim bunlar değildi ve bunu nedense kendi kendine oluştu. Kendi kendine oluştu. Diyeceklerim şunlar. Öyle bir asil bir kana sahibiz ki arkadaşlar. Yani öyle bir kanımız var ki Allah-u Teala öyle bir kan vücudumuza nasip etmiş ki düşündüğümüz zaman ya biraz böyle düşünüyorum. Bakın biraz böyle düşünüyorum.
Yani dünyaya hükmetmiş olan bir ırkız. Dünyaya hükmetmişiz. Ve dikkat edin. Bakın olaylara geriden bakın. Hep onu düşünüyordum. Hep bize bitti dedikleri an bitmemişiz. Yani şimdi normalde tarihten eskiden bugüne kadar gelmem lazım. Ama eskiyi en sona bırakacağım. Mesela şöyle hatırlayalım. Milli takım 2002'de gittiği zaman Dünya Kupası'na 0 çeker gelir dediler. Brezilya falan vardı. Herkes bitti derken bizi oradan biz 3. olup geldik. Avrupa Şampiyonası'nı hatırlayalım. 2-0 çektiler öne geçmişti. <laughs> Milli takım bitti dediler. Yani artık bu iş bitti dediler. 2-0'dan 3-2 maç çevirdik. Biz. İsviçre miydi maç? Pardon, Hırvatistan olması lazım. Evet, Bilic vardı hatta hoca. Hırvatistan milli takım 119'da gol yiyorsun. 119 uzatmada gol yiyorsun. Kusura bakmayın yeni kalktım ya. Uzatmada gol yiyorsun 119'da. 120'de 121'de bir daha atıyorsun. Yine bizim milli takımımız ve bizim kanalımız. Yani hep bitti dedikleri an bitmiyoruz. Onların hepsini geç. Dünya işte bu Avrupa Şampiyonası'nda bilmem ne 3 puanımız mı 4 puanımız mı var? Ne? Hayal artık yani. Hayal. Olmayacak bir şey. Ya olmayacak bir şey. Oradan geliyorsun. 3. olup Dünya Kupası'na gidiyorsun. 3. olup Avrupa Şampiyonası'na gidiyorsun. Avrupa Şampiyonası'na gitmen için 3 tane olması gereken sana bağlı, yani sana bağlı olmayan ayrıca ekstra şeyler olmasına rağmen Hırvatistan'ın İspanya yenmemesi lazım. Hırvatistan'ın İspanya yenmemesi lazım. Sizler belki sadece skoru gördünüz, maçı izlemediniz. Hırvatistan'ın kaçırdığı gollere aklınız ermez. Bakın Hırvatistan'ın kaçırdığı gol aklınız ermez. Hırvatistan İspanya yenemiyor. Kazakistan grup sonuncusu. Letonya'yı deplasmanda yenmesi lazım. Letonya'yı deplasmanda yeniyor. Bakın Letonya'yı deplasmanda yeniyor. Ve sen İzlanda'yı kendi sahanda yenmen lazım. Şutun yok. Yani bu eleştiri olarak değil. Şutun yok. Selçuk ya ayağına kurban olayım senin. Geliyor orada son saniye, yani son dakikaya girmeden vuruyor, gol oluyor. Yani 3 maçta istediğin gibi bitiyor. Yine Türkler, yine bizim kanımız, yine bitti denilen ırk, yine geldik. Yani demiştim ya, tarihten şimdi bahsedeceğim ve de geçmişe bahsedeceğim. Bakın hep bitti dediğimiz yerde yeniden biz bitmedik diyebilen bir takımız. Bir ırkız, bir kana sahibiz. Ve şimdi geçmişe gidelim. Yunan, İtalyanı, Almanı belki, Fransızı hepsi benim ülkeme girmiş. Hepsi benim topraklarıma girmişler. Ve hepsi güneyi ben mi alsam, kuzeyi sen mi alsan, bu tarafı ben mi alsam, Antep Fransa'da mı kalsın diye benim topraklarımı paylaşırken Bir tane adam çıkıyor. Sarı saçlı, masmavi gözlü Mustafa Kemal Atatürk çıkıyor. Yine bitti diyen Türkiye'yi kendisi ve onun silah arkadaşlarıyla, asla sadece Mustafa Kemal demek bize yakışmaz. Kendisi ve silah arkadaşlarıyla, Kuvayi Milliyelerle, daha birçok yani atamız, hepsi bizim atamız, hepsiyle beraber yine bitti diyen bizim ülkemizi, bitti diyen Türkleri yine çıkartıyor. Hepsine siktirin gidin lan bu topraklardan dedirtiyor. Yine bitmiyoruz. Biz hep bittik zannediyorlar ama hiç bitmiyoruz. Anlattığım örneklerden hepsine birleştirdiğiniz zaman çok ilginç gelebilir. Ve benim unuttuğum belki de başka şeyler de vardır. Başka maçlar, başka şeyler. Hepsi vardır. Yani iki tane şey söyleyecektim. Bir tanesi buydu. Şu an size söylediğim şey. Bitti de, yani hep bitti derler ama biz bitmeyiz. Çünkü biz Mustafa Kemal Atatürk'ün ve özür dilerim arkadaşlar ya, boğazım hasta, o an yutkunurken de acıyordu. O yüzden biraz şey yapmam lazım. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün torunlarıyız. Bizler Osmanlı'nın torunlarıyız. Bizler hep bitti derler ama hiçbir an bitmeyiz. Her zaman bittik biz görürüz. Yeniden geliriz çakal gibi. Ve son söyleyeceğim de şu. Şöyle düşünüyorum. Yani bu futbolcularımız çalışmıyor falan filan değil. Ama bizim bu kadar zor günler yaşadığımız, bu kadar acılar çektiğimiz, her gün bir yerlerde insanlarımızın öldüğü, bu kadar yani artık normalleşebilmiş, yani bir yerde bomba patladığını duysak bizim için çok normal olabilecek bir durumda. 3 maçta istediğimiz gibi gidiyor. Ve benim düşüncem Allah da bize yürü ya kulum diyor. Ben böyle düşünüyorum. Allah bizim gördüğümüz acıları, Allah bizim yaşadığımız acıların hepsini görüp bence Allah da bize izin vermiştir. Ben bilmiyorum, benim düşüncem öyle. 3 tane maçta istediğin gibi gidiyor. Son 6-7 maç yenilmiyorsun, gol yemiyorsun. Bu acılardan dolayı Allah da Türk insanı yüzü gülsün diye bence bize izin vermiştir. Allah da izin verdiği için gidiyoruz diye düşünüyorum. Milli takımımıza hepsinden Allah razı olsun. Bütün oyuncularımızdan, herkesten, hepsinden bize mutlu yaşattılar. İnşallah Avrupa'da da o şerefsiz Fransızların toprağında onlara ve diğer Avrupalılara nasıl olduğumuzu, nasıl büyük bir ırk olduğumuzu göstereceğiz. Çok sağ olun izlediğiniz için arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yorum atarsanız da sevinirim.